As TV ekranlarına, Sağlık Hattı programına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Yeni bir konu ve konukla daha bugün de karşınızdayız. 9 Mart Dünya Böbrek Günü dolayısıyla bugün böbrek sağlığımız üzerine konuşacağız. Stüdyomuzda çok değerli bir konuğumuz var. Bursa Şehir Hastanesi'nden nefroloji uzmanı Doçent Doktor Mehmet Usta bugün sizler için merak edilen soruları yanıtlayacak. Yanıtını kendisinden alacağız. Hiç vakit kaybetmeden konuğumuza dönelim ve konumuzu detaylandırmaya başlayalım. Öncelikle hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyidir, sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet, 9 Mart Dünya Böbrek Günü dolayısıyla böbrek sağlığımızı konuşacağız dedik ve bu yıl Sağlık Müdürlüğü tarafından, Sağlık Bakanlığı tarafından herkes için böbrek sağlığı teması belirlendi. Öncelikle neler söylemek istersiniz? Bugünün anlamı ve önemiyle başlayalım dilerseniz.
Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Gerçekte böbrek Dünya Günü de çok önemli. Böbrek çok önemli bir organımızdır. Bu nedenle herkesin böbrek gününü de kutluyorum. Bir bakalım sorularınız nedir, ne yaparız ona göre konuşalım.
Dilerseniz anatomisiyle başlayalım.
Evet,
Böbreklerimizi tanıyalım. Bize hep ilkokulda da öğretildi. Fasulyeye benzer iki adet organ olarak öğretti öğretmenlerimiz böbreği ama nedir vücudumuzdaki önemi, görevi sizden dinleyelim.
Evet. Şimdi böbrekler her iki yanımızda, bu boşluk tarafımızda herkesin yumruğu büyüklüğünde, biraz önce söylediğiniz gibi fasulye şeklinde organımızdır. İki tane böbreğimiz vardır. İki tane böbreğin olması gerçekte çok önem arz ediyor. Bir tanesinde herhangi bir sıkıntı olduğunda veyahut da doğumda bir tanesi gelişmediği zaman diğeri rahatlıkla kişinin hayatı boyunca sağlıklı bir şekilde yaşamasını sağlıyor tek bir böbrek. Şimdi böbreklerin çok önemli görevleri vardır. Biz sağlık deyince veyahut da organ deyince ilk aklımıza gelen kalp. Halbuki böbrek çalışmadığı zaman hiçbir organımız görevini yapmaz. Örneğin ne yapabiliyor? Vücudumuzda içtiğimiz suları, sıvıları, meyve suları fazlasını dışarı atar. Vücudumuza giren toksik maddeler dediğimiz zehirli maddeleri, onların hepsini süzer ve dışarı atar. Yani özellikle vücudumuzda bir ödem geliştiğinde hemen böbrekler devreye girer, vücudun o ödem kısmını çözer. Bir de vücudumuzda kemiklerin çok sağlıklı çalışması için kalsiyum, sodyum gibi bir takım elektrolitlerin dengesini sağlar.
Ve kemiklerin sağlıklı bir şekilde hayatını devam etmesini ve sağlıklı olmasını sağlar. Bunun dışında en önemli görevlerinden bir tanesi de kansızlık. Vücudumuzda kan nüveleri dediğimiz, kan hücreleri dediğimiz belli bir yaşam süreleri vardır. Bu yaşam sürelerinde ölür giderler. Ama bu ölenlerin yerine böbrek kemik iliğine sinyal verir. Benim kanım eksiliyor, kan yapımını sağlayın. Ve bir takım hormonlarla böbreklerin kemik iliğe verdiği sinyal ile kanımızın eksilmesini engellerler ve engelliyor. Bu nedenle bunun dışında asit bazı dengesi dediğimiz vücudumuzun önemli bir dengesi olan bu asit baz dengesini sağlıyor. Yani ne asit kısmına ne de bazı kısmına gitmesine izin veriyor. Bu nedenle özetlersek kemiklerin sağlıklı bir şekilde olmasını, kanın eksilmesinin önlenmesini, vücudumuzda olan fazla suyu dışarı atmasını, elektrolitleri düzene sokmasını, asit bazı dengesinin sağlamasını ve aldığımız bir takım ilaçları yine artıklarını dışarı atmasını sağlayan önemli bir organımızdır.
Zehirli maddeleri.
Bu organımız eğer olmasa bizim en fazla yaşayacağımız 3-5 günü geçmez eğer çalışmasa.
Evet, çok değerli bilgileri paylaştınız aslında böbreklerimizin ne kadar önemli olduğunu ve böbrek sağlığımızın da ne kadar önemli olduğunu özetlemiş oldunuz izleyenlerimize. Hem vücuttaki fazla suyu, zehirli maddeleri, toksinleri dışarı atıyor. Kemiklerimizin sağlığı da aslında böbreklerimize bağlı. Kanın eksilmesini önlüyor gibi gibi birçok önemi var.
Görevleri var.
Böbreklerimizin vücudumuzda görevi oldukça fazla.
Evet.
Peki bugün dedik ki 9 Mart Dünya Böbrek Günü için böbrek sağlığı üzerinde duracağız. Baktığımız zaman Türkiye'de böbrek hastalıkları açısından neler söylersiniz hocam? Çünkü dediniz ki böbreklerimiz çalışmasa 3-5 gün anca yaşarız diye.
Evet.
Çok ciddi bir önemi var aslında böbreklerimizin.
Evet.
Nedir peki hastalık oranları Türkiye'de?
Şu anda Türkiye'de hastalık oranlara baktığımızda aslında her 7-8 kişiden birisi böbrek hastası. Fakat farkındalığına gelince bunların %2 oranında farkındalık vardır böbrekle ilgili. Örneğin daha çok yaşlılarda çok fazla görülmekte. Örneğin bir 60 yaşına gelen, 80 yaşına gelen hastalar kişilerde böbrek yetmezliği giderek artıyor. Fakat herhangi bir belirti olmadığı için de ne yapıyor? Bu biz çok fazla önemsemiyoruz. Ancak son döneme geldiği zaman o zaman belirti veriyor ve ona göre diyoruz ki biz doktora gidelim. Zaten aslında baktığımızda sağlıklı insanlar ne ile ölçülüyor? Örneğin dışarıda eğer kişinin halsizliği yoksa, ağrısı yoksa, sızısı yoksa sağlıklı kişi anlamına geliyor. Aslında bu böyle değil. Bazen bazı hastalıklar, bunların başta böbrek geliyor, ağrı yapmaz. Ağrı yapmayınca ve son döneme kadar da çok fazla belirti de vermez. Ve kişi bunun farkında olmuyor.
Evet.
O nedenle kişi bazen farkına vardığında rutin kontrollerinde genellikle farkına varıyor. Eğer o rutin kontrollerini yapmadığında da ne yapıyor? Hiç farkına varmıyor.
Evet.
Ama son döneme geldiğinde biraz önce belirttiğim gibi bir takım belirtilerle kendini gösteriyor. Onun için şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Kişi de herhangi bir şikayeti olmasa dahi 6 ayda bir böbreklerini kontrol etmeli. Ne yapmalı? Basit bir kan tahlili, kan tetkiki yapmalı.
Evet.
Basit bir idrar tetkiki yapmalı. Basit bir ultrason olabilir, çekebilir, çekmeli ve bu üç basit tetkikle hasta rahatlıkla 6 ayda bir, hatta senede bir böbreklerin ne durumda olduğunu iyi bir şekilde öğrenir.
Evet. Evet. Aslında hiçbir şikayetimiz olmasa da 6 ayda bir kontrollerimizi yaptırmamız gerekiyor.
Evet.
Bir kan tahlili, idrar tahlili ve ultrasonla böbreklerimiz sağlıklı mı değil mi bunu öğrenebiliriz. Çünkü birçok hastalık belirti vermiyor ve artık bir belirti ya da ağrı ortaya çıktığı zaman hastalık zaten ilerlemiş durumda oluyor. O yüzden erken teşhisinde önemine bir kez daha vurgu yapmış olalım hocam.
Aynen öyle.
Peki bu böbrek hastalıkları nasıl oluşuyor?
Evet.
Suyun önemini biliyoruz böbreklerimiz için ama böbreklerde hastalık oluşumunun nedeni nedir?
Evet. Şimdi bu çok önemli bir soru ve çok güzel bir soru. Eğer bir kişide şimdi dünyada en fazla böbreği etkileyen ve böbrek sağlığını bozan en önemli iki hastalık başta geliyor. Bunların başta diyabet, şeker hastalığı, ikincisi hipertansiyon. Eğer kişide bir tansiyon varsa veyahut da diyabet varsa mutlaka ve mutlaka böbreklerini kontrol etmeli. Özellikle 5 yıldan sonra tansiyon olsun, şeker olsun böbreği etkilemeye başlıyor. Onun dışında örneğin kişi sıklıkla herhangi bir ağrı için ağrı kesici kullanıyorsa, Biliyorsun toplumumuzda çok fazla ağrı kesici kullanılıyor.
Evet.
Bunların hepsi böbrek üzerinde zararı vardır. Eğer çok fazla ilaç kullanıyorsa, eğer kişide bir romatizmal hastalıklar varsa, bunların başta yine lupus veya da romatoid artrit dediğimiz hastalıklar varsa, eğer kişide bir kanser tetkikleri varsa veyahut da bu hastalıklar için kullandığı sıklıkla ilaçlar varsa, onun dışında hastada özellikle bu da çok önemli, kişinin ailesinde ve genetiğinde böbrek hastalıkları varsa özellikle dikkat etmeli ve mutlaka ve mutlaka doktora gidip böbreklerini incelemeli. Tekrarlarsak şeker hastalığı, diyabet, romatizmal hastalıkları sıklıkla ilaç alıyorsa, genetiğinde yakınlarında böbrek hastalıkları varsa özellikle dikkat etmeli.
Evet, bir kez daha vurgusunu yapalım. Diyabet çok önemli. Biliyoruz ki birçok hastalığa etkisi var. Aynı şekilde hipertansiyon da çok önemli.
Evet.
Ailede genetik yatkınlık büyük bir risk faktörü. Bunun dışında çok fazla ilaç kullanıyorsa, ağrı kesici kullanıyorsa böbreklerine baktırmalılar bu kişiler ve aynı zamanda romatizmal hastalıklara da vurgu yaptınız. Az önce de söylemiştik, şikayet olmasa bile 6 ayda bir kontroller yapılmalı diye.
Kontrol yapılmalı. Evet.
Peki hocam şunu da soralım. Tuz tüketimiyle böbrek sağlığı arasında nasıl bir ilişki var? Az önce dediniz ağrı kesici ya da fazla ilaç kullananlar <coughs> dikkat etmeli. Böbreklere zarar veriyor ilaçlar ama tuz tüketimiyle nasıl bir ilişkisi var böbrek sağlığının?
Evet, evet. Şimdi tuz vücudumuzda sıvı tutan bir elektrolit. Zaten şey de gerekli. Vücut için de gerekli. Ama fazlası her şeyde olduğu gibi tuz da zararlı. Fazlası zararlıdır. Şimdi böbrek fazla olan tuzu dışarı atar. Bazen tansiyon hastalarda böbreklerde tuz geri alımı fazlalaşıyor. Normal kişilere göre, tansiyonu olmayan kişilere göre. Bu tuzla beraber su da tutuyor ve kişide bir su fazlalığı gelişiyor. Bazen kendini ödemle gösterir, şişliklerle, bazen de göstermez. Ve tansiyon yükselir. Tansiyon yükseldikten sonra böbreğe ne yapıyor? Etki ediyor, yan etki ediyor ve böbreğin hastalanmasına neden oluyor. Bu nedenle tuz kısıtlaması mutlak yapılmalı. Özellikle hangi yaştan sonra? 40 yaşından sonra benim düşüncem herkesin tuzsuz yemesi gerekiyor. Bir yapılan bir çalışma var. Maalesef bu da üzücü bir tablo. Avrupa'da veyahut da gelişmiş ülkelerde günlük tuz tüketimi 2-4 gram arasıdır günlük. Türkiye'de ne kadar? Ülkemizde 16 gram. Yani neredeyse 4-8 kat kadar yüksek.
Evet.
Yani o kadar biz tuza alışmışız ki çok fazla alıyoruz ve sağlığımızda çok fazla etkiliyor. Bunların başında tansiyon.
Evet.
Onun için böbrek hastası olsanız da olmasanız da, özellikle olsanız tabii çok çok daha önemli. Tuz olayına dikkat etmeniz gerekiyor ve tuzsuz yemeniz gerekiyor.
Hı hı. Evet, tabii birçok hastalık var ve bunları tek tek detaylandırmak maalesef süremiz kapsamında mümkün değil ama çok kısa bahsedecek olursanız hocam, böbreklerde en çok hangi hastalıklarla karşılaşıyoruz?
Evet. Şimdi şöyle bir olay var. Yani böbrek esas ki önce bir belirtilerinden başladıktan sonra bunları tekrar bir oraya geleceğim. Şimdi hasta geldiğinde örneğin kişide bir bulantı, kusma, halsizlik gibi bir şikayetleri varsa, kişi gece idrara sık sık çıkıyorsa, kişide bir ağız kokusu varsa, bir anemik tablo, kansızlık tablosu varsa, bu kişi mutlaka böbreklerini bir incelemeli, yani böbrek kontrollerini yapmalı. Çünkü bunların biraz önce söyledim, böbreğin birçok fonksiyonları var. Eğer bu fonksiyonları <clears throat> yerine getirmediği müddetçe, yerine getirmediğinde bu belirtilerin hepsi, bu hastalıkların hepsi ortaya çıkar. Şimdi en fazla biz şekere bağlı böbrek hastalarıyla karşılaşıyoruz. Yani şimdi yapılan çalışmalarda yine bizim ülkemizde de bu böyle, dünyada da böyle. Diyalize giren hastaların %60'ı şekere bağlı. Bakın şekere bağlı. Tabii ki şeker hastalığı o kadar çok şey bir hastalık diyelim. Yani milleti korkutmayalım da hakikaten önemli bir hastalık. Çünkü vücudun her tarafını, her yerini etkisi var, etkiliyor.
Evet, bütün damarlara etkisi var.
Örneğin baktığında dünyada en fazla körlüğe neden olan nedir, hangi hastalıktır derseniz yine diyabettir. Bu nedenle şeker hastalığı çok fazla böbrekleri etkiliyor. En fazla o. İkinci sırada diyabet, tansiyon geliyor. Yine tansiyon hastalığı da böbrekleri çok fazla etkiliyor ve o tabloyla mesela hasta böbrek rahatsızlığı nedeniyle bize geldiğinde bakıyoruz ya hastada sıklıkla ya tansiyon var ya da şeker var. Onun dışında gelen yine böbrek hastalıklarına baktığımızda hastanın ailesinde hastalık varsa bakıyoruz kendisinden de çıkmış. Uyarıyoruz. Örneğin birisinde tespit ettiğimiz zaman Ailesinin gelmesini, çocuklar varsa çocuklar, birinci derecede akrabaların gelmesini istiyoruz. Ve geldiklerinde incelediğimizde bazılarında yakalıyoruz. Bazılarında da sağlıklı olduğunu görüyoruz. Tabii ki o çok önemli bizim için. Onun dışında biraz önce yine bahsettiğim gibi çok fazla ilaç veya hatta romatizmal hastalığı olan kişilerde de bunlar sıklıkla doktoruna gidip gelirler romatizma için. Romatoloğa veyahut da fizik tedaviye giderler. Uzun süre tedavini görürler. Bakıyorsun ki hastalık böbrekleri de etkilemiş. Ya doktor kendisi, genellikle doktor kendisi gönderiyor. Eğer kendisi göndermezse bu sefer hasta bazen ya etrafında duyuyor ya diyor bizim işte yakınımızda ya da tanıdığımızda romatizma hastalığı vardı ve böbrekleri de etkilemiş. Bu nedenle biz de geldik diyor. Bazen de öyle geliyor ve onunla karşılaşıyoruz. Bu gibi durumlarda sıklıkla karşılaşıyoruz böbrekler için.
Evet. Şimdi böbrek hastalıkları ve tedavi noktasında sizden ayrı bir programın sözünü alayım hocam. Çünkü yavaş yavaş süremizin sonuna doğru geliyoruz. Böbrek sağlığımızı nasıl koruyabiliriz? Bizleri izleyenlere mesajlarınız neler olur?
Evet. Öncelikle sağlıklı bir şekilde günde 2 litre, yazın 3 litre sıvı tüketiniz. Aslında su sadece böbrekler için değil, saçımızdan tırnağımıza kadar bütün vücudumuza yararlı ve sağlık için en önemli içeceğimiz su. Mutlaka suyunu içecek, susuz kalmayacak. Onun dışında gelişigüzel ağrı kesici kullanmayacak. Eğer şekeri ve tansiyonu varsa çok çok dikkat edecek. Şeker ve tansiyon düzenli gittiği müddetçe çok fazla böbrekleri etkilemez. Ama düzensiz gidiyorsa etkiler. Bu nedenle düzensiz gidiyorsa mutlaka doktoruna başvurup tansiyon ve şekerini düzene sokacak ve bunun için dikkat edecek. Onun dışında sağlıklı bile olsa 6 ayda bir ya da senede bir basit tetkiklerle, biraz önce programın başında söyledim, bir kan tetkiğiyle, bir idrar veyahut da bir ultrasonla kontrolünü yapmasını gerektiğini ve önemli olduğunu ifade ediyorum. Onun dışında çok önemli bir şey. Bunları yaptıktan sonra tahmin ediyorum ki böbrek hastalığı açısından çok fazla bir problemle karşılaşmaz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz hocam. Özellikle diyabet hastalarına, hipertansiyon hastalarına, fazla ilaç kullananlara vurgu yaptık ve hiçbir şikayet olmasa bile 6 ayda bir kontrolleri ihmal etmememiz gerektiğini ve bol su tüketmemizi tavsiye ettiniz.
Evet, evet.
Bir kez daha teşekkür ediyoruz sizlere.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, Sağlık Hattı programını bugünlük burada noktalıyoruz. Yeniden karşınızda oluncaya dek hoşça kalın, sağlıklı günler diliyoruz.